Acı salça. Çok öyle acı değil, hafif. Lezzet, raya veriyor, tat veriyor. Ah şu kiloyu çarçabuk almasam, şu lokmamı şöyle lap lap diye bandırsam. Ama işte hamur. Ekmek ne yapayım? Doktor dedi ki bak çok çabuk kilo alıyorsun. O yüzden mecburen ekmek yemiyorum. Canım gidiyor ama aman yok yok yok. O kötü günlerden geçtik. Allah bir daha göstermesin. Bizim bünye çok çabuk kilo alıyor. Biz de böyle en güzeli piyaz, köfte, ekmeksiz. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. Efendim afiyet olsun. Sevgiler, saygılar. Kusuruma bakmayın.